Dağı dizisi Veysel kimdir, öldü mü? Gönül Dağı Veysel Semih Ertürk diziden neden ayrıldı? Gönül Dağı dizisi her cumartesi trt1 ekranlarında yayımlanıyor. Sevilen dizide Veysel karakterini Semih Ertürk canlandırıyor. İşte Semih Ertürk'ün hayat verdiği Veysel karakteri hakkında bilgiler. Gönül Dağı Veysel, Semih Ertürk kimdir? 1993 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Ertürk, İstanbul Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. 2015 yılında Yok Artık filminde rol alan Ertürk, akabinde ATV ekranlarında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol aldı. Mehmetçik Kutül Amare dizisinin başrolünü üstlenen ünlü oyuncu, dizide Sait karakterine hayat vermiş ve senaryo gereği diziden ayrılmıştır. Veysel'in çarpmanın etkisiyle yere yığılması, ölecek mi, sorusunu akıllara getirdi. Semih Ertürk'ün birinci bölümden bu yana oynadığı Veysel karakterinin yaşayıp yaşamayacağı 23 Nisan Cumartesi tarihinde trt1 kanalında yayına girecek 61. bölümünde belli olacak.